Sevilen bir figür olduğunu söylemek güç David Stern'ın.
To our great fans who tuned in for another terrific season, which saw the Dallas Mavericks win their first N B A championship.
E sonuçta kuralları, cezaları veren insan olduğu için genelde kötü olaylarla hatırlanır. Ama çok başarılı bir yönetici olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Ben ilk defa bu kadar yuhalandığını görüyorum yalnız. Hani dediğim gibi çok sevilen bir ama böyle ağır yuhalandığını ilk defa görüyoruz.
It's a good crowd.
Dallas Mavericks'in şampiyonluğunu kutladı.
Tonight marks the culmination of
Oradan da bir
Kutladığı zaman bir daha
years of
yuhalama geldi.
yuhalandı. Buna da cevap olarak harika bir seyirci kitlemiz var diyor.
dedication and hard work for some of the best young players in the world and their families and support system.
Yani New Jersey'nin mekanı olmasına rağmen New York formalı da çok insan var tabii.
I know that they are anxious to begin their journey as the newest members of the N B A
E zaten bir nehir ayırıyor yani, ayırmamak lazım New Jersey'de
Ya
family, so
New York.
biliyorsunuz hani New York'tayken çok e, tepki oluyordu.
let's get started. The first pick of the two thousand eleven
Galiba o tepkiden kaçıp yine o tutuldu.
Ve
N B A
Hiçbir şey fark etmedi.
iki bin on bir draftının ilk sırası.
draft will be made by the Cleveland Cavaliers, who have five minutes to make their selection.
Cleveland'ın beş dakikalık süresi başladı. Hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Ee, ilk turda draft edilecek otuz oyuncu için takımların beşer dakikalık süresi var. Ee, ve yani yıllardır, aylardır bu oyuncuları gözlemleyen, takip eden takımlar için yine de o beş dakika e, sonuna kadar bekliyorlar birçok seferde. Çünkü bir, sor-, bir sürü, e, birçok farklı hesaplama oluyor. Gerçekten ilginç, bakalım bugün neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Kaan Kural, Cleveland birinci sıradan seçecek. Neye ihtiyaçları var?
Şu anda zaten eski bir numaraları görüyoruz. Ee, Austin Carr o kadar etkili olamadı. Bu arada LeBron James ağır yuhalandı. Sadece görüntüsünün gelmesi yetti yani. Ee, Cleveland daha önce üç kere birinci sırada seçmiş. Austin Carr. Diğer iki oyuncu çok önemli. LeBron'u herkes biliyor tabii, onu söylemeye gerek yok ama Brad Daugherty de çok değerli ve çok önemli bir oyuncuydu. Ee, çok önemli bir pivottu. Sakatlıklar nedeniyle kariyeri biraz erken sona ermiş kabul edilebilir ama Cleveland'ı o da birinci sıraya kadar çıkarmış. Ama o da Michael Jordan'a takılanlar kervanına katılmıştı. Mark Price'la birlikte. Bu takımın neye ihtiyacı var bu kadronun? Biraz evvel bu arada görüntü geldi. Onu da hatırlatalım. Bu aslında Cleveland'ın draft hakkı değil. Onu da söyleyelim.
Evet.
Ee, geçen yılki e, Mo Williams, e, Baron Davis takası sırasında Los Angeles Clippers'dan gelen hak bu. Hatta bir birçok açıdan da eleştiriliyor Clippers'ın bu hakkı korumaya almaması ve Cleveland'a kaptırması konusunda.
Ha, hem Mo Williams'ı gönderip hem birinci sırayı almak da nasıl bir şanstır ya?
Ama e, Baron Davis'ten kurtulmak için yaptı bunu Clippers yani sonuç itibariyle. Clip, Baron Davis'in kontratı altına girmek zorunda kaldılar. Ee, neye ihtiyacı var? Açıkçası her şeye. Yani e, takımda pota altı orta karar diyelim ama kesinlikle iyi falan diyemeyiz. Orada da çok önemli bir e, ileri adım atmaları gerekiyor ama esas dış oyuncular konusunda çok ciddi sorunları var. Baron Davis uzun vadeli bir çözüm olmayacağı için oyun kurucu iki numara, kısalarda çok daha büyük problemler ama her alanda yani birden on ikiye kadar her yere ihtiyaçları var.
Orkun?
E, onu, Kaan abinin dediği gibi her şeye ihtiyaçları var ama işte bu gibi durumlarda her zaman temel taşlarla başlamak, yani en temel oyun kurucu ve pivot pozisyonlarıyla ya da uzun diyelim başlamak çok daha büyük avantaj. Burada da şanslarını draftın en iyi oyuncusu olarak gösterilen ya da En hazır diyelim. Irving bir oyun kurucu. Ee, belki oyun kurucuları var kağıt üzerinde ama tabii onunla uzun vadede devam etmek istemiyorlar. Baron Davis çok düşündükleri bir isim değil.
<laughs> Kısa vadede istiyorlar mı?
Yani her
<laughs>
Yani ne?
an gönderebilirler fırsatını bulduklarında.
Bunu da söyleyelim bu arada. Biraz evvel Austin Carr, Brad Daugherty, LeBron'dan bahsettik. Bu draftın bir numarası olması beklenen Kyrie Irving hiç öyle takımı gelir gelmez ayağa kaldıracak türde de özel bir oyuncu da değil. Değerli, ileride potansiyeli de yüksek ama bir süper yıldız adayı gözükmüyor.
Aynen öyle. Başka bir draftta olsa Kyrie Irving beş ile on arasında belki seçilmesi beklenecek bir oyuncu ama işte bu sezon biraz draft e, dar olduğu için, çok geniş e, yetenekli oyuncu havuzu çok büyük olmadığı için Kyrie Irving'in birden seçilmesi bekleniyor. E, ve işte Cleveland'ın şu anki kadrosu en azından sekiz kişilik rotasyonu görüntüde.
Semih nerede ya?
Alonzo G'ye dikkat tabii.
Semih nerede?
Alonzo G'ye dikkat.
Rezalet. <laughs> Allah
Hakikaten Alonzo Gee'yi de alıp Semih'i almamaları da
hakikaten E S P N çok kalbimizi kırdı ya.
Ama işte burada gözükenlerin birçoğunu çok hesaba katmamak gerekiyor.
Aynen aynen.
Mesela Sessions'ı muhtemelen bu yaz gönderecekler. Daniel Gibson keza çok düşündükleri bir oyuncu değil. Baron Davis hiç düşünmüyorlar. Sadece şu anda kadroda.
Anthony Parker da önemli bir oyuncu ama onu isteyen birçok e, parti takım olduğu için o da önemli gidecek oyunculardan biri.
Evet.
J J Hicks'i de göndermek istedikleri genç bir uzun olmasına rağmen çok yazıldı. Galiba Varejao dışında orada tutmayı düşündükleri pek isim yok.
çok fazla yok, evet. Öyle bir durumları var. Yani J J Hickson belki o da,
Onu da ama takas için çok konuştular yani.
evet, adı çok geçiyor. Bakalım Başkan David Stern geliyor. iki bin on bir N B A draftının ilk sırasında Cleveland bakalım kimi seçmiş.
With the first pick in the two thousand eleven N B A draft, the Cleveland Cavaliers select Kyrie Irving from Duke University.
iki bin on bir N B A draftının birinci sırasında Cleveland Cavaliers Kyrie Irving'i seçti. Evet, Kyrie Irving kimdir? Hemen ondan bahsedelim. Duke Üniversitesi'nden draft ediliyor Kyrie Irving. Sadece bir sezon orada kalabildi.
Hatta bir sezon bile değil.
Bir sezon, ya bir sezon orada kaldı ama sakatlığı sebebiyle toplam on bir maçta yer alabildi bu, e, bu sezon Kyrie Irving. Saf bir oyun kurucu. Evet, e, takımı iyi yönlendirebiliyor. İyi bir e, oyun zekası özellikle gerçekten müthiş Kyrie Irving'in. E, bazı eksiklikleri var. En önemlisi maç eksiği tabii ki. Kolejde sadece on bir maç oynamış olması bir soru işareti. doksan iki doğumlu olduğunu hatırlatalım. Çok yönlü bir oyuncu. Top çalmalarda takıma savunmasına da katkı yapabilir. Ee, özellikle çok iyi bir penetreci ama bu yeni nesil oyun kurucularla karıştırılmaması lazım. Yani bir Derrick Rose ayarında, bir John Wall ayarında bir atletizmi yok. Oyun görüşü, saha görüşü çok iyi. İşte yansıdı ekrana.
Açık alanda ne kadar doğru bir pas verdiğini gösteriyor. Saha içi lideri, iyi bir saha içi komutanı, iyi de bir pasör. Şutu da fena değildir. Orta mesafeli atışlarında da gayet isabetli Kyrie Irving.
Senin söylediğin önemliydi. En önemli ayrım noktası işte John Wall gibi isimlerden, Derrick Rose gibi isimlerden. Onlar kadar atlet patlayıcı değil belki ama daha oyun kurucu pozisyonunun e, gerektirdiklerini yapabilen bir oyuncu.
Evet, iyi.
Ayaklardan çok gözleri ön plana çıkıyor diyebiliriz yani.
Aynen öyle. Ee, kötü bir şutör olmadığını söylemiştik. İşte şut e, görüntüleri de ekrana yansıdı Kyrie Irving'in. Avustralya doğumlu olduğunu biliyorsunuz. Ee, Avustralya milli takımında da oynama ihtimalinden bahsediliyor e, Kyrie Irving'in. İlginç. Bakalım tercihi ne yönde olacak ama Amerika Birleşik Devletleri'nde e, altyapıda oynadı. Onu da tekrar söyleyeyim.
Ya bu beklenen seçimde, bu beklenen seçimin hemen arkasından da Baron Davis dedikoduları alıp yürüyecektir tahmin ediyorum ama kim Baron Davis'i alır o da ayrı tartışma konusu. Bakalım ilk röportajında neler söyleyecek. Sadece Cleveland'da Cavaliers'da idmana çıktın sen. Onların seyircilerine, şey, e, takımlarına ne de söyleyebilirsin? N C A A turnuvasında gayet iyi e, iş yaptıktan sonra gelmek istiyordum N B A'ye. Nihayet bu şapkayı takabildiğim için çok memnunum. Baban senin oynadığı, karşı karşıya oynadığın en iyi oyuncu. Seni yetiştirdi. Onun desteği ve e, teşviğine ne diyeceksin? Ben sadece N B A, N B A'ye girmeyi düşünüyorum şimdilik dedi.
Biraz duygusal bir, evet, çok heyecanlı, duygusal bir konuşma.
Çok heyecanlı ya. Çok yani ne diyeceğini bilemedi. Çok heyecanlı. İşte baba burada. on yaşındayken çok e, rahatsız olduğunu, onu e, korktuğunu söylemiştin maçta.
Lesson on not being afraid to fail. Did you ever imagine that lesson would help lead him here to the number one pick?
E, ona ne söylemiştin? Onu itmiştin.
Not, not that particular lesson. We had a lot of conversations about not failing.
Sadece o ders değil, geri adım atmamasını söyledim.
Uh, he was fortunate to actually get the lesson.
O bölümde çok ders aldık birlikte.
It's a blessing, thanks to God, that Kyrie had the opportunity to be drafted number one in the N B A.
E, bu Tanrı'nın bize bir lütfu, e, Kyrie'nin bu şansa ulaşması.
Now, the last time that the Cavs had the number one pick was back in two thousand three. They picked a guy named LeBron James.
E, iki bin üçte en son Cleveland bir numara seçilmişti.
What advice have you given him about handling the pressure of filling that void left by James?
O zaman LeBron'u seçmişlerdi. E, şimdi onun bu baskı, ona bu baskı için ne diyorsunuz?
Well, I just tell Kyrie to be himself.
O baskıyı kaldırması için.
Kyrie and LeBron are two, obviously two different people. At this particular moment, it's really about Kyrie.
LeBron ve Kyrie çok farklı iki kişi.
No disrespect to LeBron or anything.
Bu her şeyden önce, yani LeBron'a saygısızlık etmek istemem ama bu Kyrie ile ilgili bir konu.
I think Kyrie brings a lot to the table, and I'm excited for him.
Certainly about Kyrie, and I know he learned a lot from you on the court as well. Stuart, he was certainly a player in his own right.
Ondan sizden çok şey öğrendiğine eminim.
Back to you.
Yeah, the genes are there.
Görüntüdeki babası işte Drederick Irving, Boston Üniversitesi'nde Rick Pitino'nun döneminde e, forma giymişti. dört sezon üst üste orada oynadı. Bütün eğitim kariyerini orada geçirdi Boston Üniversitesi'nde. Gerçekten e, Boston Üniversitesi'nde Şöhretler Müzesi'nde de yer alıyor. Yani e, Krzyzewski'nin takımına ilk turda elendikleri bir hikaye var. Oradan sonra e, Krzyzewski onun kalbini bu kadar kırmışken oğlunun da gidip onun okulunu tercih etmesi de bir hayli ilginç tabii.
Bir de şeyden bahsedelim. Ee, belki Irving'in demin o kadar hani duygulanmasının sebebi de oydu. Annesi küçük yaşta vefat ediyor. Irving e, küçük yaştayken ve babası bir anlamda hani tek başına büyütüyor onu.
Evet. İki numaraya geçelim. İki numarada artık Minnesota Timberwolves var. Minnesota Timberwolves seçimini yapacak. Nihayet Ricky Rubio geldi Kaan Kural.
Aynen. Bu arada e, bu liste takımın kadrosundaki yirmi dört yaşın altındaki oyuncular listesiydi. E zaten <laughs> takım çıktı oradan yani. Son derece genç bir ekip. E, şimdi yavaş yavaş Enes heyecanı başladı herhalde. Çünkü iki numaradan itibaren yani şu anda da Enes'in seçilme ihtimali var.
Evet.
E, herkes tabii daha e, ibre Derrick Williams'ı gösteriyor ama şu andan itibaren işte şu anda Kanter'den, Enes Kanter'den de bahsediyor Pax. Pax.
Amerikan televizyonunda şu anda Enes Kanter'in seçilebileceği konuşuluyor. Bu arada Enes görüntüde sarı kravatıyla.
Yalnız eğer biraz daha seçilmezse dudakta şey kalmayacak, doku kalmayacak, dudağı parçalamak üzere sıra sıra.
Çok gergin, heyecanlı.
Şeyden bahsetmek lazım bu arada. Minnesota bu iki numarayı bir yere e, takas etmek için çok uğraştı. Bunun da en önemli sebebi bu draftın en iyi oyuncuları olarak gösterilen oyuncuların Minnesota'nın doldurduğu az e, pozisyonda oynamaları. Yani mesela Irving'den bahsediyoruz. Oraya zaten Rubio geldi. İşte uzunlar da Kevin Love'la aynı pozisyonu oynuyorlar genelde. E, bu nedenle Minnesota o iki numaralı hakkı vermek istedi ama son anda bir şey olmadıysa eğer bunu başaramadılar.
Bu arada şunu da söyleyelim. Bugün bol takas olma ihtimali de var.
With the second pick in the two thousand eleven N B A Draft, the Minnesota Timberwolves select Derrick Williams from the University of Arizona.
Evet işte iki bin on bir N B A draftında ikinci sıradan Minnesota Timberwolves Derrick Williams'ı seçti. Evet, bu da bir sürpriz olmadı. Derrick Williams e, draftın en yetenekli belki de. Hatta ben e, Kyrie Irving'in bile önüne koyuyorum birçok noktada. E, oyuncusu olarak konuşulabilir. Gerçekten müthiş bir skorer bir kere, onu söyleyelim. E, çok önemli bir skorer. Power forward pozisyonunda oynuyor. Atletik yetenekleri iyi ama işte bu tip oyuncular için pozisyon sorunu var. Hangi pozisyonda oynayacağı hep e, merak konusu olur.
Bizde de bir uydu yayını sorunu var.
Helal.
Derrick Williams'tan bahsediyorduk. Ne kadar önemli bir skorer olduğu görüntüye geliyor işte. Arizona Üniversitesi'nden e, drafta gitti. En önemli, en etkili olduğu noktalardan birisi de bu işte. Bakın vücudunu nasıl koyuyor ve e, faul almasını biliyor. Gerçekten çok özel bir oyuncu, çok özel bir skorer. Ama işte hangi pozisyonda oynayacağı N B A için bir soru işareti. üç mü, dört mü? üç olamayacağı kesin bu ağırlıkla ama dört numara için de biraz küçük kalıyor fiziksel olarak. Ama yine de gerçekten müthiş bir şutör, müthiş bir skorer olduğunu da söylemek lazım. Ee, özellikle şut yeteneği, yani yüzde elli yedi ile üçlük attı geçen sezon N C A A'de ki maç başına bir civarında bir üç sayı isabeti vardı. Çok düzgün bir e, şut stili var, mekaniği var. Gerçekten harika. İçeriden dışarıdan her türlü sayı üretebilir. Çok da düzgün karakterli bir oyuncu. Minnesota için ne düşünüyorsunuz?
Ya sen de söylediğin gibi draftın en yetenekli oyuncusu kabul ediliyor ama ben çok zorlanacağını düşünüyorum. Çünkü e, fiziği, fizik avantajıyla oynayan oyuncuların bir üst kademede çok zorlandığını defalarca gördük. Derrick Williams'ın işi hiç kolay olmayacak N B A'de bence ve hayal kırıklığı yaratacak oyunculardan biri olabilir.
Dün dört saat uyuduğunu söylemişti Derrick Williams bana. Derrick, birkaç yıl öncesine e, dönelim.
You're the number two player in the draft.
Liseden büyük bir şekilde e, üniversiteye geç, git, geçmiştin ama şu anda ikinci sıradasın.
How do you explain your New York rise?
Ranked that high, and uh, just use it as motivation.
Açıkçası evet, insanlar beni çok yukarılarda görmüyordu.
And, uh, you know, whenever people tell me I can't do anything, I always try and prove them wrong.
E, basının çok önünde değildim.
And, uh, you know, that's what I'm doing right now.
Hep radarın altında gittim.
A lot of questions as to whether you're a three-man or a four-man.
Beni çok görmediler ama şu an burada olduğum için çok mutluyum.
What is your position?
You know, ultimately, you know, it, it, they're gonna make that decision.
Senin pozisyonun ne?
But, uh, you know, I want, I wanna play the three, but, uh, I know I'm gonna have a lot more mismatches at the four.
Evet, yani bunu bu kararı antrenörlerim verecektir. Ben üç oynamak istiyorum. Ben kısa forvette oynamak istiyorum.
Uh, I'm gonna use, you know, that to my advantage.
Ee, ben de fiziğimi avantaj olarak kullanmak istiyorum.
Stu, he led the N B A Combine with nineteen reps at a hundred eighty-five pounds.
Bu yüzden üç numarada oynamayı tercih ederim ama antrenörlerim karar verecek. Derrick Williams üç numara oynamak istediğini söyledi ama ben aynı aynı cümleyi Tyrus Thomas'tan, Tyrus Thomas'tan duyduğumuzu hatırlıyorum.
Bir de ilginç bir durum var. Ee, zaten Minnesota'da bu tip hani tam dört numara olmayan ve üç numara oynattıkları Michael Beasley var. Çok o bakımdan çakışma yaşıyor. Ee, sanki dört numara